MasterChef'te bu hafta elenerek cekete veda edecek yarışmacı bakın kim oldu? MasterChef 2024 sezonunu 7. olarak tamamladı. Bakın bu sezonda cekete bu kadar yaklaşmışken elenerek ailesine ve evine dönen yarışmacı kim olmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım lütfen sen de MasterChef severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef artık bitiyor. Ortalama 13-14 gün içerisinde MasterChef'in finalini izleyeceğiz. Ve 2024 sezonu şampiyonunu bulacak. Cekete ve hatta finale bu kadar yaklaşmışken yarışmacılar elenmek istemiyor ve ellerinden gelenin de fazlasını yapıyorlar. Bildiğimiz gibi MasterChef'te 6 adet yarışma olacak. İlk 5 yarışmada yarışmacılar direkt yukarıya çıkacaklar. Fakat 6. yarışma bir düello olacak. Ve 2 tane yarışmacı yarışacak. Bu düelloda en başarısız yemeği yapan yarışmacı da elenerek evine dönecek. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te her hafta kimin eleneceği gerçekten büyük bir sürpriz. Fakat o bu hafta için geçerli değil. Bildiğimiz gibi MasterChef'te Şirin gerçekten ama gerçekten performans olarak çok kötü. Çok uzun süredir hiçbir tabağa geçmiyor. Elenmemesinin tek sebebi yanındaki isimlerin son anda yaptıkları büyük hatalar. Geçen hafta Alper bilerek tabağını kırdı. Ondan önce de hep böyle şeyler yaşandı. Ya ufak bir hata ya da yanındaki arkadaşının hataları sayesinde MasterChef'te şu an zaten Şirin. Durum böyle olunca artık finale bu kadar yaklaşmışken kimse elenmek istemeyecek ve hatalar yapmayacaktır. Bu yüzden haftalar önce elenmesi gereken Şirin bu hafta elenerek MasterChef'e 7. olarak veda edecek. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.